Önce kendinizi tanıtın, sonra da değerlendirmenizi alalım.
Evet. İsmim Rasim YAĞAR. İstanbul Tokat Dernekleri Federasyonu Başkanıyım. Bugün Erzurum Tanıtım Günlerindeyiz. Maltepe Etkinlik Alanındayız. Gerçekten bu etkinliklere ne kadar ihtiyacım olduğunu burayı gezince bir kez daha anlamış oldum. Biz de 2019 yılında ilk defa İstanbul'da yaşayan tüm Tokatlar olarak 400'ün üzerinde dernek, 9 federasyon ve bir konfederasyonla tüm Tokatlar tek çatı altına geldik. 2019 yılında yapmıştık. Ciddi manada katılım oldu. Tokat İstanbul'a geldi. Tarihi kültürlerimizi, değerlerimizi, geleneklerimizi, göreneklerimizi geçmişten geleceğe yad etmiş olduk. Bugün de Nene Hatun'un torunlarının ne güzel el emeği, göz nuru burada eserlerini sergilediklerini gördük. Maşallah yüzyıllardır atalarımızdan, ecdadımızdan bize miras bu eserlerin, kültürün tanıtılması bizim ülke olarak zenginliğimizin bir göstergesidir. Çünkü Erzurum gerek medeniyetlere yapmış olduğu ev sahipliğiyle, gerekse ülkemizin en önemli noktasında bulunan ülkemizin milli ve manevi değerleriyle hemhal olmuş ve Nene Hatun'la da Kurtuluş Savaşı'nda zirveye ulaşmış ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulmasında Erzurum Kongresi ile nam salmış güzel bir ilimiz. İnsanlarıyla, insanların güzel efendim misafirperverliğiyle tanıdığımız bir ilimiz. Bugün de burada bu tarihin, bu geçmişten gelen medeniyetin burada sergilendiğini görmek bir Tokatlı olarak, bir Gazi Osman Paşa'nın efendim hemşerisi, torunu olarak bizi memnun etti. Buradan Tokatlılardan, Gazi Osman Paşa'nın torunlarından Nene Hatun'un torunlarına selam gönderiyorum. Rabbim birliğinizi, dirliğinizi daim eylesin. Özellikle Erzurum STK'larının maşallah o birliğini, beraberliğini gördüm. Federasyon başkanlarımızın, dernek başkanlarımızın, konfederasyon başkanımızın Mustafa Macit Bey maşallah güzel, bilgili, birikimli bir abimiz, büyüğümüz. Böyle bir etkinliğe efendim omuz vermek, bu etkinliği tabii böyle bir araya getirmek, bu kadar farklı renkleri bir merkezde toplamak, bunlar kolay işler değil. Bu yönüyle ben Erzurumları bir kez daha kutluyorum. Ülkemizin de aynen böyle birlik beraberliğe ihtiyaç duyduğumuzu her fikirden, her siyasi görüşten, her düşünceden hedefimizin ülkemizi bir adım daha ileriye götürmek olduğunu, artık aramızdaki gereksiz kavgaların, gereksiz sıkıntıların bitirilip Kardeşlik hukukunun sözde değil özde hayata geçirilmesini, önemli kelimelerin, önemli şeylerin siyasette bir yere gelmek için politik malzeme yapılmaması gerektiğini, dünün güzel konuşarak, insanların hoş, efendim gönüllerini okşayarak o güzel kelimelerle, sevgiyle, muhabbetle makamlara gelip makamlara geldiğinde bunların tam tersini yaptıklarını görüyoruz. İnsanımızın siyasete, siyasetçiye güveni tamamen azalıyor. Artık milletimiz irfan sahibidir. Allah bu millete, bu güzel Türkiye'mize, ülkemize sözüyle özünün bir olduğu, yani festakim kema ümirt, Rabbimizin buyurduğu, emredildiği gibi dosdoğru olan insanların artık iş başında olmasını, onların artık siyasete girmesini, ülkemize, milletimize, STK'mıza faydalı gençlerin yetişmesini ben gönülden arzuluyorum. Artık insanların samimiyetsiz, ikiyüzlük tavırlarını bırakıp kardeşane birbirine sarılmasını ben yürekten arzu ediyorum. Bunu da görüyoruz, yaşıyoruz. İnşallah Rabbim gelecek günlerin bugünden daha iyi olmasını nasip eylesin. Bizlere böyle bir fırsat verdiğiniz için Kaçkar TV'ye ve size şahsınıza da çok teşekkür ediyorum Turan Bey.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.